Tertemiz olmam lazım ya. Ben de gitmek isterdim Gicoş'umun doğum gününe de. Sen bir meleksin çünkü anneciğim. Kışlaydı. Annem beni götürmüyor kışlaydı. Ahtapotu varmış Atoş'umun.
Gizem yirmi sekiz yaşına girecek. Ona böyle bir sürpriz yapacağız.
Şey dostum ya. Senin gözlüklerini deneyebilir miyim?
yirmi sekiz kere maşallah. Yanımda da Yağmur var. İyi ki doğdun Gizem. Sanki tatile gidiyormuş gibi şu anda hazırlıyorum hepsini.
Burada benim kendi annem.
Merhabalar.
Yazım var. Annesini çok özlemiş o da.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle çiçeklendim, bezeklendim. Saçımı da topladım, biraz farklı görebilirsiniz beni. Makyajımı daha yapmadım. Gizoş'umun doğum günü. Onun doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Sesim de birazcık kısık gelebilir. <clears throat> Klima çarptı galiba beni. Beni böyle çarpıyorsa Atayı düşünün. Onun da boğazı kurumuş, tıkaç oluşmuş. Ee, dün geceden beri onun bakımıyla uğraşıyorum. Neyse ki bugün iyi. Kayınvalidem gelecek, Atoş'a bakacak. Ee, o gelmeden bir saat boyunca da Tarık ilgilenecek. Tarık'ın da evde işleri oluyor bilgisayar üzerinden biliyorsunuz ki. O yüzden hani Tarık'a direkt emanet edemiyorum. Sadece bir saatlik bakabilir. Şu anda Atoş'um içeride. Önce Atoş'u rahatlatacağım. Ondan sonra gideceğim evden. iki saat, üç saat falan dışarıda olurum herhalde. Siz de götürmek istedim yanımda. Şimdi Atoş'umun yanına doğru gidiyoruz. Kayınvalidem de biliyorsunuz ki emlak işleriyle uğraşıyor. Bir gün bakıyorsunuz Manavgat'ta, bir gün bakıyorsunuz Akseki'de, sürekli e, pazar günleri bile çalışıyor malum. O yüzden hani onun da saatlerine denk getirebilmek adına biraz daha geç çıkacağım bugün. Atoş'umun dedim önce üstünü değiştireyim, kıyafetlerini, bakımını falan yapayım. Atayı bırakayım. Şöyle bir tişört var, turuncu tişört. Onu giydireceğim. Altına da Atoş'umun galaksili şortu var şu. Onu giydireceğim. Bu ikisini giydireceğim bugün. Aslında üstü çok kirli değil ama yine de temiz temiz olsun. Banyosunu da yapmıştı, rahatladı zaten.
Gel annesinin bir tanesi. Aslında arkadaşlar kirli değilim ama tertemiz olmam lazım ya. Ben de gitmek isterdim Gicoş'umun doğum gününe de. Annem de beni götüremiyor çünkü çok sıcak arkadaşlar de. Başka da de benim gibi çocuk arkadaşlar gelmiyormuştu. Beni o yüzden götüremeyecek bugün ama biz de gideceğiz sonra anneciğimle de.
Evet hadi anneciğim bakımını yapalım şimdi. Göbeğine bakacağım.
Temiz çocuk olmak çok önemli anneciğim. Sen tertemiz bir çocuksun aşkım. Değil mi? Sen bir meleksin çünkü anneciğim. Melekler tertemiz olur aşkım. Evet. Annesi de ona güzelce bakımlarını yapmışmış. Allah Allah. Ne kadar da tatlı bir çocukmuş benim oğluşum ya. Kızlaydı. Annem beni götürmüyor kızlaydı. Ay çok sinirlendim arkadaşlarım de.
Şimdi dudağına da böyle güzelce vazelin süreceğim. Anneme diyeceğim gelince silsin. Çünkü çok kurudu. Ma- makineye bağlamıştım az önce. Onu annem halleder. Heh, bu böyle yumuşayacak. Annem gelince silecek.
Hı. Önce ben güzelce tertemiz bir çocuk olayım arkadaşlar. Evet, Atoş Galaksili şortunu giydi. Cici bir çocuk oldu.
Mama da vereceğim şimdi ona gitmeden. Uyuyor zaten gördüğünüz gibi. Bir sa- İnşallah bir saatte uyur. Annem gelene kadar. Şu çenesinin altı çok kuruyor nedense Atoş'umun ya. Şuraya çenesinin altına krem süreceğim. O trakostominin geldiği yer ya, o yüzden kuruyor burası. Gözüne de bakım yapacağım, tamam mı? Gözüne de bakım yapacağım şimdi. Geç kalacağım anneciğim yoksa. Hı. Hızlı olmazsak geç kalacağım Atoş'cum. Gizoş teyze bekliyormuş orada Atoş'cum. Kızlar bekliyormuş. Evet. Hadi giyin anneciğim.
Oo, korsan oldu bugün de Atoşçuk. Smart is cool. Ahtapotu varmış Atoş'umun. Evet, hazırım arkadaşlarım de.
Oh.
Hazırım arkadaşlarım de.
Evet, Atoş hazır. Şu anda da uyuyordu ama geri uyandım mamayı alınca. Muhtemelen uyuyacak diye düşünüyorum. Mamasını yesin, rahatlayacak. Tamam anneciğim. Uyuyor bakın yavaş yavaş batan uyuma işaretleri. Ben uyuyacağım demesi. İnşallah da uyur. Evet, ben hazırlandım. Ateşte bıraktım. O aşamayı çekemedim sizin için. Çünkü bayağı bir geç kaldım. Herkes gitmiş. En son ben gidiyorum. Bebekli anne olma sorunsalı. Arkada balonlarımız var. yirmi sekiz yazıyor. Gizem yirmi sekiz yaşına girecek.
Ona böyle bir sürpriz yapacağız. Bu arada bayağı bir süs de aldım. O süsleri de kızlarla birlikte hazırlayacağız. Ee, onlara söyledim biraz daha geç gelin. Yani Gizem'i geç getirin. Gizem dördü çeyrek geçe falan gelecek galiba. Biz de Yılmaz'la birlikte gidiyoruz. Arkadaşımla birlikte. O beni götürüyor sağ olsun bizim arabayla. Öyle. Şimdi bütün aşamaları çekeceğim sizin için de. Şimdi biz geldik. Süslemeleri yapıyoruz. Yavaş yavaş. Şöyle bunları size de gösteriyorum. Arkadaşlar da bana yardım ediyorlar. yirmi sekiz yazısını oraya koyacağız. Yanına da şöyle Happy Birthday yazılı bir şey, şerit aldım Gizem'e. Gizem'e bunu taktıracağız girer girmez. Sonra böyle şapkalarımız var. Happy Birthday yazılı yine. Benimki kahverengi her zamanki gibi. Ben kendimkini ayırıyorum hemen buraya. Şirinleri çok seviyorum ben. Bunun içerisinde de böyle fotoğraf çekiniriz diye düşündüm. Bunu buraya koyuyorum. Sonra böyle süslerimiz var. Happy Birthday yazılı. Bunda da Happy Birthday yazıyor. Bunu nereye koyabiliriz? Şimdi yirmi sekiz yazısını yerleştirmeye çalışıyorlar. Uçtuğu için yeri belli olmuyor. İlk giriş için onu böyle oraya sabitleyeceğiz. Sonradan Gizem eline alıp fotoğraf çekinir diye düşünüyorum. Biz de çekiniriz. <laughs> Uçuyor elbisem. Evet söyle. Olmuyor mu? Keşke kendinden yapışkanlı bant getirseydim.
Şimdi fotoğraf aşamasına geçtik. Gizoşuyumla. <laughs> Evet, şimdi fotoğraflar çekiliyor. Bir de şu balonlarla çekineceğiz fotoğrafı. Bunu da ben çıkartayım. yirmi sekiz kere maşallah. yirmi sekiz kere maşallah. yirmi sekiz kere maşallah. Balon balon. <laughs>
Bence seksen iki yap.
Evet, şimdi biz yemeklerimizi yiyoruz yavaş yavaş. Doğum günümüz hala devam ediyor. Yanımda da Yağmur var. Yağmur'u daha önce paylaşmıştım zaten, biliyorsunuz. Onun da YouTube kanalı var. Onu da buraya ekliyorum aşağı. Onu da takip edebilirsiniz. O da çok güzel vloglar çekiyor.
Çok sevinirim. Hepinizi bekliyorum.
Evet, yukarıdaki i butonundan da takip edebilirsiniz.
<laughs> Bir yandan da yiyorum ya. <laughs> Benim ağzım dolu. <laughs>
Onu ekleyeceğim arkadaş. O da bu arada bugün vlog çekiyor. Onu da paylaşacağım daha sonra. Onu da ayrıyetten izlersiniz. Gayet güzel oldu.
Bekliyorum.
Böyle kız kıza buluşup çok güzel bir doğum günü yaptık.
İyi ki doğdun
Gizem, iyi ki doğdun Gizem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hani im imkansız. Şöyle yapalım.
Ben yakarım şarkıyı.
Şöyle yapın. Sönüyor.
Şimdi ben eve geldim apar topar. Çünkü akşam hep birlikte bir şeyler yapacağız. Tekrar çıkacağız. Bu sefer Tarık da gelecek. Tarık da olsun istedik ama Atoş'u anneme bırakmamız gerekiyor. Bugün ilk defa Atoş anneannesinde kalacak. Ben de şu anda ilaçlarını hazırlıyorum. Her şeyini tam teşekküllü bir şekilde hazırlayıp anneme teslim edeceğim. İlaçlarını ayrı ayrı yaptım annemin kafası karışmasın diye. Burada akşam alacağı ilaçları var. Burada gündüz alacağı ilaçları var. Bu şekilde ikiye ayırdım. Üzerine de akşam sabah diye yazacağım. Tek tek üzerlerinde isimleri de yazıyor. Kıyafetlerini, aspirasyon cihazını, gerekli tüm her şeyini sanki tatile gidiyormuş gibi <laughs> şu anda hazırlıyorum hepsini. Zaten hemen sabah erkenden alacağız ama yine de olsun. Yine bir ihtiyacı bir şey olursa tekrardan giderim ama bugün e, hem Tarık'la baş başa vakit geçirelim hem de arkadaşlarımızla böyle güzel bir gün geçirelim istediğim için Ata da keyfi yerinde olduğu için anneme bırakmak istedim. İlk defa bırakacağım. Deneyim olacak bu da benim için. Çünkü ara ara artık Ata'yı anneme bırakıp biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu bir alıştırma aslında. Daha önce hiç kalmamıştı, bakalım. Gerçi annemin gözü kapalı bir şekilde emanet edebiliyorum. Çünkü annem Ata'nın artık her şeyini öğrendi. Hani doğduğundan beri yanında olduğu için. Ama yine anne yüreği biliyorsunuz dayanmıyor. E, sağlıklı çocuğunuz olsa da aynı şey. Bu sağlıksız da olsa fark etmiyor.
Aklınız ister istemez onda kalıyor. Şimdi e, ilaçlarını hazırladım. İlaçların hepsini bir poşetin içerisine koyacağım. Sanki üç dört günlük tatile çıkıyormuş gibi çocuğa yirmi tane mama koydum. <laughs> Ne olur ne olmaz diye. Bir de annemlerde kalsın. Hani git, git gel yaptığımda sürekli mama taşımak zorunda kalmayayım diye. Bakar mısınız? İçi mamayla aspirasyon sondasıyla dolu. Bir de manuel aspirasyon cihazını da götüreceğim. E, elektrikliyi de götüreceğim. İkisi de kalsın. Ne olur ne olmaz diye. Arabanın içinde tekrardan tıkanabilir diye. İşte öyle anladınız beni, annelik. O kadar çok ilacı var ki arkadaşlar. Bazen karıştırabiliyorum. O yüzden tekrar tekrar düşünüyorum. Bir şey eksik mi? Bir şeyini eksik koydum mu diye. Heh, şu ilacı. Bir de ben Calpol koyayım. Ne olur ne olmaz, belki ateşi falan çıkar. Ne olur ne olmaz ilacı. Zaten öyle bir şey olsa ben giderim ama yine de. Vallahi ben çok takıntılı bir insanım ya. Aynen, bu yeter Atoş'a. Bunu şimdi de verebilirim, sonra da verebilirim. Bunun da emin değilim. Çünkü ara ara böyle tıkanmaları oluyor. Tıkaç oluşmuş şimdi de onu şey yapacağım, temizleyeceğim. Nefesini açacağım birazdan Atoş'un içeride. Kafam iyice rahat olsun. Şimdi bunlar neydi? Bunlar gece ilaçları. Karışıklık olmasın diye bunları buna koyacağım. Şöyle iki tane. Karışır çünkü biliyorum. Ne olur ne olmaz. Nasıl yapabilirim bunu ya? Şöyle mi yapsam? Böyle iki çocuğu olanlar ne yapıyor acaba? Hani birini anneanneye, birini babaanneye ya da ne bileyim hala teyze nasıl bırakıyorlar? Gerçekten çok zor olmalı arkadaşlar. Zor yani, kolay değil. Çocuğu emanet etmek. Anneniz daha iyi olsa. Bu akşam ilaçları şimdi gittiğinde alması gereken. Buraya akşam yazacağım. Şuna bakın. Bir kutu ilaç içiyor çocuk. Bunun içine böyle sığmaz ama. Tamam, bunu böyle koyacağım. Bu da sabah alması gereken ilaçlar. Hepsi tek doz. Onu böylece çantanın içine koyacağım ilaçlarını. En önemlisi zaten bunlar. Diğerleri hiç önemli değil. Poşetleri hazırladım. Burada aspirasyon cihazı var. Burada bebek çantası var. Mamaları. Bu şekilde gideceğiz.
Şöyle bakıyorum, termosuna gerek yok. Termosunu çıkartalım. Ağırlık olmasın. Şimdi ben onun boğazını nemlendirdim. Gayet rahat bir şekilde nefes alıyor. İyi misin? Mamasını da içti. Hıçkırık tuttu herhalde tuşu.
Evet, annesimin evine geldik şimdi Atoş'umu almaya. Songül yenge annemin en yakın arkadaşı. Benim de yarı annem, öyle söyleyeyim. Annemden sonraki annem. Çok seviyoruz onu. Burada benim kendi annem.
Merhabalar.
Çok seviyorsunuz.
Evet, ben onları seviyorum.
Burada kim var? Benim oğluşum var. Ayaz'ım var. Annesini çok özlemiş o da.
Kuşum.
Sesimi duyunca zaten dört dönüyor. Ayaz! Annem! Oğlum! Annem mutfak tezgahını yaptırmış. Çok güzel olmuş. Nevzat amca yapmış, onu da eline koluna sağlık.
Ceylan.
Efendim.
Doğum günü çocuğu.
Evet.
Doğum günü çocuğu. Akşam yanında olmadığım için.
Tırnaklarını böyle şey yapa şey yapa. Yeni <laughs> Bugün Gizem'in tırnaklarını yaptırdık anne.
Aa, onu mu gösteriyorsunuz?
Evet.
Benim kollarımın benim kollarımın üstünde.
Sen okşamıyor musun şu an? Ben de saçımı boyattım. Evet, bebişimi aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ya bakın bize kim gelmiş. Kim gelmiş?
Merhaba.
Merhaba. Bir şaşırdı kameraları görünce telefondan sonra.
Merhaba de. Öpücük yap hadi. Aa, ne var orada?
Bu benim lise arkadaşım Doğa.
Merhaba.
Onun da kızı geldi. Arkasında da kuzeni var.
Merhaba.
Merhaba prenses. Prenses.
Atayı görmeye mi geldik?
Kendine bakacak oradan. Gel bak. <laughs> Doğa tipe bak.
Bir de Ali.
Evet.
Hadi sayı say oraya bakıp.
Sayı say hadi.
Hadi bir.
Bir.
İki.
Dört.
Beş. Beş. Bitti. Bu kadar.
Merhaba de. Merhaba.
Merhaba. Yap.
Merhaba arkadaşlar, merhaba de.
Bu ne?
Ayo.
Ayı. O ayı, evet.
Ay.
Bir tane bitti.
Atoş. Tontik.
Evet, doğalar gitti. Artık bu videonun da kapanışını yapacağım. Ama kapanışını yapmadan önce size Ata'ya aldığım nevresim takımını göstermek istedim. Biliyorsunuz ki böyle part part geldikçe aldıklarım gösteriyorum size de fikir olsun diye. Aşağıda linklerini bırakıyorum zaten. Evet. Bu arada Ata şu anda içeride öğretmeniyle ders yapıyor. Şöyle turuncu bir nevresim takımı. Şey, turuncu bir çarşaf, pardon. Yanlış söyledim. Böyle turuncu bir çarşaf var arkadaşlar. Sonra böyle bir yastık yüzü var. Şöyle. Hepsi gezegenli zaten. Sonra böyle de bir nevresim. Bunu ben yatağın üstüne sererim diye düşünüyorum. Gerçekten çok beğendim. Kumaşı da gayet güzel. Hem yaz hem kış kullanabileceği bir şey Atoş'un. Bunun içerisine de annem küçük bir ince yorgan yapar diye düşünüyorum. Ya da tek kişilik yorgan alabilirim. Bunlar da geldi böyle. Size de göstereyim dedim. Dediğim gibi. Şimdi videomuzu burada kapatıyoruz. Atoş derse girecek. Ben de ortalığı toparlayacağım. Öğretmeniyle dersini yapıyor zaten içeride. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.